Abla, Müjgan'ı gördün mü?
Az evvel çıktı. Yılmaz çok ağlıyordu. Hekim hanıma bir şey mi oldu?
Hemşire hanım dayı. Dayı orada kötü. Zeynep abla nasıl oldu çocuklar, iyi mi?
Sağ ol. Saniye Hanım sen git istersen.
Yok yok. Önce herkes bir iyileşsin öyle gideyim.
Doktor serum bitince gidersin dedi. Bekleme hiç.
E o zaman. Büyük hanım da yalnız kalmasın. Sana emanet, hakkınızı helal edin.
Nasıl oldun? Bulanıyor mu hala?
İyiyim. Sen git Züleyha. Adnan yalnız kalmasın, ben toparlarım.
Sen merak etme Adnan'ı. Babaannesi bakar ona.
Sabahattin abi. Ne oluyor burada?
Sorma ya. Toplu sünnette tavuktan zehirlenmiş millet.
Yamanların sünnetinde mi?
Evet, neyse kontrol altına aldık. Allah'tan can kaybı yok.
Müjgan hastalarla mı ilgileniyor?
Müjgan'ı görmedim. Sabah buradaydı, gitti bir daha gelmedi.
Mercan. Müjgan'ı gördün mü?
Görmedim Yılmaz Bey.
Züleyha. Züleyha çok geçmiş olsun. Sen iyisin değil mi? Züleyha yapma böyle.
Ne yapıyorum ki?
Düşmanımmış gibi bakma bana.
Değilim ben senin düşmanın, merak etme. Çukurova'da bir tanıdığım sadece.
Böyle konuşma.
Herkes kendi yolunu seçti Yılmaz. Bitti.
Züleyha sen benim geçmişimsin. Bitse de bitmese de ilelebet böyle kalacak. Biten benim hayatım. Benim hayatım artık bir mecburiyet. Ama kimseye suçlamıyorum. Hepsi benim hatam. Şunu iyi bil ki ben her sabah senin yüzünü görmek için uyanacağım.
Benim için uyanma. Benim yüzüm artık sana yasak. Uzun zamandır bekledim. Uzun zamandır seni kalbimde sakladım biliyor musun? Hata etmişim. Meğer değinmezmişsin.
Züleyha.
Sildim seni Yılmaz. Kalbimden, hatıramdan, gözlerimden bile sildim. Senin hiçbir şeyin değilim artık. Hatıram bile değilim.
Ne işin var senin burada?
Ne demek ne işim var?
Karısı burada çalışıyor. Müjgan için gelmiş.
Ne için geldiğini biliyorum ben.
Ne için gelmişim?
Halimizi görmeye geldin değil mi? Hı?
Demir, insanlara bakalım gel.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.